Olaylar ve İnsanlar. Charles Darwin. Charles Darwin, bilim adamı olmak bir yana, girdiği bütün okullardan atılmış, hiçbir işe tutunamamış ve yaptığı hiçbir işi ciddiye almamış bir gezgindir. Ünlü gemi gezisinde de Darwin'in yaptığı, gezdiği yerlerden ara sıra zevk olsun diye birkaç böcek toplamak, sonra bunları hiç ilgilenmeden bir kenara atmaktır. Otobiyografisinden de okunabileceği gibi, daha sonra bu böceklere bakma zahmetinde bile bulunmamıştır. Bu gemi yolculuğunun nedeni, Darwin'in bilim merakı değil, macera perestliğidir. Nitekim söz konusu gemi yolculuğu, naralar atan sarhoş tayfayla birlikte sürekli içen Darwin'in bir gezi heyecanıdır sadece. Darwin, aynı macera duygusuyla Mason olan dedesi Erasmus Darwin'den duyduğu bir iddiayı çevresinin etkisiyle savunur hale gelmiş, iddiasının saçmalığını ve bu sebeple intihar etmek üzere olduğunu da sık sık mektuplarında dile getirmiştir. Kendisini bu iddiayla ortaya çıkmaya zorlayan yine Mason olan dostu Thomas Huxley'dir. Darwin'in Bulldog'u olarak tanınan Huxley, üyelerinin tamamının Masonların oluşturduğu Royal Society'nin bir üyesidir ve evrim fikrinin yayılmasına ön ayak olanlar da buranın 33. derece masonlarıdır. Darwin, teorisini ortaya attığı yıllarda içi su dolu baloncuk zannettiği hücrenin bir galaksi sistemiyle karşılaştırılacak kadar kompleks olduğunu bilmiyordu. Bu yüzden hücrenin tesadüfen oluştuğunu iddia etmekte sakınca görmemişti. Genetik kanunlarından haberi yoktu. Onun döneminde henüz tükenmez kalem bile icat edilmemişti. Darwin, 19. yüzyılın cehalet döneminde canlıların sonradan edindikleri özelliklerin sonraki nesillere geçebileceğini zannediyordu. Bu yanılgıdan yola çıkarak canlıların birbirine dönüştüğü yalanını ortaya atmış, buna kendini inandırmaya çalışmış, bu sebeple de ara fosillerin yokluğuna yaşamı boyunca hep şaşırmıştı. Charles Darwin'in etkisi altında kaldığı dedesi Erasmus Darwin, yaşadığı dönemde en önde gelen birkaç naturalistten biriydi. Naturalizm, evrenin varlığının, özünün doğada olduğuna inanan, Allah'ın yaratışını kabul etmeyen ve bizzat doğayı yaratıcı sayan düşünce akımıdır. Aslında fikri kökenleri eski Sümer ve Yunan efsanelerinde bulunan naturalist felsefeyi en çok savunanların başındaysa Masonluk örgütü geliyordu.
Kısacası Charles Darwin'in eski putperest kültürden kalan bir efsane olan evrim fikrine inanmasının temelinde bir mason ve naturalist olan dedesi Erasmus Darwin'in büyük rolü bulunmaktadır. Charles Darwin, Doğa Tapınağı kitabının yazarı olan dedesi aracılığıyla doğaya tapınmaya dayalı putperest inançları benimsemiş ve teorisini bu zihniyet üzerinde kurmuştu. Nitekim Darwinizmin ana hatları bugün de değişmemiştir. Darwinistlerin ortak özellikleri, doğayı ve tesadüfleri ilah edinmeleri ve somut delillere dayanmayan putperest bir inanca sahip olmalarıdır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. De ki, hak geldi, batıl yok oldu. Hiç şüphesiz batıl yok olucudur.